İyi günler arkadaşlar. Tekrar geldim. Bugün de bayağı bir rüzgar var. Bakalım arayacağız. Geldik daha buraya kadar. Bu sefer değişik sluice box'la arayacağım. Görüyorsunuz. Bu sluice box'ı kullanacağım. Aramaya devam. Ne olur ne olmaz. Bakarsın bol bol altın buluruz. Evet arkadaşlar, sluice box'ı da kurdum. Şu anda gördüğünüz gibi. Çalışmaya devam. Bakalım ne çıkartacağız. İnşallah bugün biraz aynı yere arayacağım. İnşallah bugün biraz daha fazla altın çıkartırım. Çalışmaya devam arkadaşlar. Hatırlarsanız burayı aramıştım. Şu aşağıdaki büyük kayaları çıkartmaya niyetim var. Fakat şu yukarıdakiler kaymazsa, onları çıkartırsam onların aralarında altın muhakkak vardır yani. Bakacağız, arayacağız. İnşallah buluruz. Çalışmaya devam arkadaşlar. Bugün de aşırı rüzgar var. Kamera da sallanıyor. Neyse bugün sallamalı kamera seyredersiniz. Ne koysak devriliyor zaten. Dediğim gibi şurayı önce bir boşaltayım. Ondan sonra bunları almaya başlayayım. Kayayı bulmam lazım. Çıkartmam lazım kayayı. Kusura bakmayın. Arka tarafımı görüyorsunuz.
Neyse. Taşı çıkarttık. Şimdi çare yok. Yoksa sürecek. Onun için bir an önce videoyu kapatıyorum, tekrar sonra açacağım. Evet arkadaşlar, kamera sallanıyor, kusura bakmayın, yapacak bir şeyim yok. Çünkü aşırı derecede rüzgar var. Yani kameranın sabit durması imkansız. O yüzden sallansa da yani yapacak bir şeyimiz yok.
Arkadaşlar bir de bu Sluice Box'ın her yerini bana gösterin diyorsunuz. Mantığını anlayalım diyorsunuz. Geçen bir videomda söylemiştim. Emek hırsızlığına karşıyım. Onun için bu Sluice Box'ı kimseye göstermiyorum. Kopyasını yapacaksınız. Ondan sonra satacaksınız. Ben aptal değilim. Benden kimse istemesin. Sadece otur seyret kardeşim. Altın nasıl bulunur veya bu Sluice Box ne işe yarar? Otur seyret. Mantığını anlayacağından olacak. Sinirlendiriyorsunuz bazen beni. Bazen de diyorum ki ulan Hüseyin çekme bunlara e, YouTube YouTube. Ben burada ajanlık mı yapacağım size? Milletin Sluice Box'larını size tanıştırıp da kopya mı çektireceğim? Kusura bakmayın, bağırıp kızıyorum, haklıyım. Haklıyım. Kimse benden şey istemez. Kopya kopya. Vermiyorum kardeşim. Bunlar hep emek, emek işi. Kaç kişi çalışıyor bunun için? Sen de kafanı kullan, sen de aynısını yap. Ondan sonra da kalkıp bana Sluice Box'ın şeyini soruyorsun. Sorma. Ben sana seyret diye video çekiyorum. Milletin Sluice Box'ını çalmanız için değil. Biraz gölgem geliyor ama yapacak bir şeyim yok çünkü kameraya koyacak yer yok. Aşırı derecede rüzgarlı. Bunu lütfen idare edin arkadaşlar.
Bu bölgede büyük taşlar olduğu için özellikle böyle gidiyorum. Bayağı da taş çıkarttım buralardan büyük. İnşallah Rus Box'ta altın görürüz arkadaşlar.
Süzülmeye bıraktım. Biraz süzülsün bakalım. Ondan sonra beş altı kova daha yapıp temizliğini yapacağım. Bakalım ne kadar altın çıkartmışım bugün. Bir göreyim. Güzel. Evet arkadaşlar, son kovayı da boşalttım. Bu süzüldükten sonra bakacağım ne kadar altın var. Ondan sonra da artık eve gitme zamanı geldi. Bayağı da bir yoruldum. Çünkü kayaları <clears throat> aradan çekmek bayağı bir zor. Kolay gibi gözüküyor size ama çok zor. O yüzden bayağı bir yordu beni. Bekleyelim bakalım. Bir süzülsün bir yirmi dakika. Ben de bir dinleneyim. Ondan sonra da artık bakalım ne kadar altın çıktı veya çıkmadı, onu da bilemeyiz. Çünkü sonuçta bu sluice box'ta gözükmüyor altın. Ancak temizlediği zaman gözüküyor. O yüzden bir temizlemeye başlayayım. Ondan sonra görelim ne kadar altın çıkmış.
Bol bol siyah kum. Ama altın daha gözükmedi.